Young Day, fammi fare un milli.
BeatStars dot com.
Birader, bu yaptığın oldu mu hiç birader? Soğutma hadi şunu iç birader. Hareketlerin ilginç birader. Birader, birader. Kaliteli yaşa ya da öl birader. Kolay mı yaşa da bir gör birader. Takılma sigarayı dön birader. Birader, birader. Her zaman diyorum ayıya ayı. Dayı zaten her yerde var. Hayatım senaryo yönetmen bayı. Kaçınılmaz her yer bela. Yapımcıların hepsi olmuş dayı. Vurur abisi onlar yatar. Üzgünüm onu almak zorundayım. Her, her zaman yalan söyler onlar. Her zaman yalar sever onlar. En güvendikleri de dahil. Hepsi küçük birer jelibonlar. Paraları alıver ibom. Geceleri cigaraya ara ver ibom. Benim hiçbir şey umurumda değil ki zaten. Babamı da ara ver bana ver ibom. Bana ver. Babanı da ara telefonu bana ver. Kralını ara telefonu bana ver. Yaptığın oldu mu hiç birader? Birader, birader. Bu yaptığın oldu mu hiç birader? Soğutma hadi şunu iç birader. Hareketlerin ilginç birader. Birader, birader. Kaliteli yaşa ya da öl birader. Kolay mı yaşa da bir gör birader. Takılma sigarayı dön birader. Birader, birader.